Evet sayın seyirciler, şu anda Muğla Köyceğiz Toparlan yol üzerindeyiz. Ne olacak bu esnafın hali programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda bir esnafımız var. Esnafımız esnafımız değil aslında da ne iş yapıyorsun? Kendini biraz anlatır mısın?
Şoförlük.
Şoförlük, buraya bakarak söylersin. Ne iş yapıyorsun abi?
Şoförlük yapıyor.
Şoförlük yapıyorsun. Bu sene işler nasıl geçti? Sezonun sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Baştan kötü geçti ama şu anda birazcık kıpırdama var.
Evet. Bu yıl e, Ramazan erken mi geldi?
Tabii erken geldi.
Bu yıl Ramazan zamanında geldi.
Zamanla
Ee, ne olacak? Nasıl senin sıkı, esnaf olarak bir sıkıntın var mı?
esnaf
Şey, Celal Bey, bize biraz kısabilir rica etsek be. Bu yıl e, umulan gerçekleşti mi? Çünkü her yıl sezon gelmeden e, sezonla ilgili bir varsayım vardır.
Hayır, hayır.
Bu yıl nedir?
Bu yıl çoğu esnaf batar zaten.
Batar mı?
Çıkar, çıkamaz.
İlk defa böyle mi oldu? Geçen yıldan böyleydi. Ondan önceki yıl.
Her yıl yılı ara diyor.
Geçen yıl e, şeydi, zayıf geçmişti.
Zayıf. Bu sene daha zayıf.
Bu sene daha da zayıf.
Daha zayıf.
Seneye onu Allah bilir.
Allah bilir.
Ondan sonraki yılı ne diyorsun? Buradan dünyaya bir mesaj, buradan bir mesaj vermek istesen dünyaya ne demek istersin? Evet sayın seyirciler, kameralarımız çalışmakta şu anda. Dünyaya bir mesaj vermek istersin.
İşle ilgili değil mi? Turistle ilgili.
İşte ha, turistlere, turistlere ne dersin?
Ya turistlere bir şey diyemem. Biz kendi esnafımıza diyelim.
Ha, turist, ha, kendi ha, ha, evet sayın seyirciler, çok önemli bir noktaya parmak bastı.
Turist. Ha.
Ee, Türk esnafına ne demek istersin turistlerle ilgili?
Turistlerimize iyi davransın.
Ha, bir turist bin turist demektir.
Ha, evet.
Bir iyi, memnun ayrılan turist bin yeni turist demektir.
Evet.
Evet, Akdeniz esnafı, Karadeniz esnafı, Ege esnafı, turistimize iyi davranın.
İyi davran.
Çörek verin, börek verin turiste.
Ya bir, bir suyu dört liraya verirsen ne kazanır?
Ha, suyu pahalı veriyorlar değil mi?
Çok çok pahalı.
Kaç lira? Burada turistler suyu kaça içiyor?
İki liraya içiyor.
iki liraya. Ufak su iki lira, büyük su
Sıfır elli. Dört lira.
dört lira. Biraz pahalı.
Pahalı.
Biraz yer bayağı pahalı ha. Pahalı. Suyun gelişi elli kuruş, satışı dört lira.
Hayır, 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 hayır. Daha aşağı, daha aşağı.
Ha? Ha, üç, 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 üç kuruş.
Yok, yirmi, yirmi yani.
Olsun. Ha, neyse, önemli, önemi yok. Suyun gelişi iki yüz kuruş, satışı dört lira. Ama e, Akdeniz'de, Ege'de turizm mevsimi
Çant, ça, çanta e, on lira, satışımız yetmiş lira.
çantanın gelişi on liraymış, satışı yetmiş liraymış. Ee, çocuktan al haberi programını, ya pardon yanlış oldu. Esnaftan al programına, esnaftan al haberi programımız devam etmekte.
Bitti.
Başka senin rahatsız olduğun bir şey var mı?
Para. Para olacak.
Para, para problemi var mı?
İş olacak, para olacak.
Bu ülkede para problemi var mı?
Olmaz. Var.
Senin mesela e, pro- böyle bir para problemin var mı?
Ben dokuz yüz lira.
Turiste samimi bir şekilde, turiste hiç kazık atıyor musun?
Atan da sevmem.
He?
Atan da sevmem.
Ata, a- kazık atmam, atanı da sevmem diyorsun.
Atan da sevmem. Elbette.
Evet sayın seyirciler, evet sayın seyirciler, gördüğünüz üzere Akdeniz'de e, Marmara, sen ne yapıyorsun?
Yok yani.
Marmaris Bodrum seferleri mi yapıyorsun?
Marmaris Dalaman.
Transfer, Marmaris Dalaman transfer yapıyorsun. Hiç çanta, arabada çanta unutan oldu mu? Para unutan oldu mu? Ne yaptın onu?
Oldu. Ofise verelim.
Ofise veriyorsun. Ofis.
Orada da yerden alır.
Evet, işte.
Para yenmez.
Türk milleti misafirperverdir. Türk milleti dürüsttür. Türk milleti turisti sever, dürüstlüğü sever.
Ben gidiyorum. Ben bak.
Ha. Sen bize ayrılan süre böylelikle son buldu. Ee, çok teşekkür ederim. İsmini soy ismini söyler misin?
İhsan Demirdöven.
İhsan Demirdöven.
Demirdöven.
Demirdöven mi?
Demirdöven.
İhsan Demirdöven'le bugünkü sohbetimiz böylelikle son buldu. Umarım güzel bir hafta sonu. Köyceğiz'den sevgiler, saygılar.
Geç.